Akademi Denizi Yayıncılık gururla sunar. KPSS'ye hazırlanan değerli memur adayları. Akademi Denizi Podcast dönemi başladı. Hem de bu eşsiz hizmetten faydalanmak çok kolay. Zaman ve mekan sınırı olmadan evde, işte, otobüste, kafede. Kısacası sizin olduğunuz her yerde Akademi Denizi Podcast yanı başınızda.
Akademi Denizi Yayıncılık'tan merhabalar değerli arkadaşlar. Yeni bir derste sizlerle birlikteyiz. Ben Türkçe öğretmeni Kurtuluş Şükür. Bugün sizlerle birlikte sıfat konusunu işleyeceğiz. Önemli bir konu sıfat konusu çünkü sınavda mutlaka karşınıza çıkacak olan bir konu. Bunun için bu konuyu iyi bilmemiz lazım. Tabii dil bilgisi konuları ile ilgili özellikle şunu bir kez daha vurgulayalım. Bütün konuları öğrendikten sonra konular tam anlamıyla yerine oturacaktır. Yani sıfatı anlamanın bir yolu ismi anlamak, ismi anlamanın bir yolu zamiri anlamak, zamiri anlamanın diğer bir yolu sıfatı anlamak. Bütün bunlar birbiriyle bağlantılı bir şekilde anlaşılabileceği için bütün konular anlaşıldıktan sonra tüm hatlarıyla konuyu yerine oturtturacağımız gerçeğini de sizlere bir kez daha hatırlatalım. Şimdi sıfat diğer adıyla ön ad, isimlerden önce gelerek onları çeşitli yönlerden niteleyen ve belirten sözcüklere denir. Tanımdan da anlaşılacağı üzere sıfatlar ikiye ayrılır. Niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları olmak üzere. Sonrasında biz belirtme sıfatlarını da kendi aralarında yine ayıracağız arkadaşlar. Onları da işaret, belgisiz, soru ve sayı sıfatları olmak üzere dörde ayıracağız. Şimdi kesin sınav sorusudur. Bunun için dikkatlice dinlemenizi tavsiye ediyorum. Niteleme sıfatı diyeceğiz. Niteleme sıfatları varlıkları, durum, renk ve biçimlerini kısaca, bakın kısaca nasıl olduklarını gösteren sözcüklerdir. Niteleme sıfatları varlıkları, renk, durum ve biçim bakımından bakın niteleyen sözcüklerdir dedik. Buna bağlı olarak isme sorulan nasıl sorusuna cevap verirler. Bu çok önemli bir detay. Bunu kullanacaksınız sınavda. İsme sorulan nasıl sorusu sizi kime götürecektir? Cevap sıfata götürecektir. Şimdi beyaz ev dediğinizde soruyorum eve nasıl ev? Beyaz ev. Eski araba dediğimde nasıl araba? Eski araba. Yaşlı adam dediğimde nasıl adam? Yaşlı adam. Çürük elma nasıl elma? Çürük elma. Ve yukarıdaki örneklerden de anlaşılacağı üzere yani niteleme sıfatı ikinci niteleme sıfatında biz ada nasıl sorusunu soruyoruz ve cevabı sıfat olarak, niteleme sıfatı olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar.
Şimdi sıfatla ilgili hemen şu uyarıda bulunalım. Zaten sınavda genelde bunun ayrımını belirten sorularla çok karşılaşacaksınız. Nasıl sorusunu fiile sorduğumuzda cevabı durum zarfı olacaktır. Yani güzel kız dediğinizde nasıl kız? Güzel kız. Bu bir niteleme sıfatı. Kız güzel konuştu dediğimizde nasıl konuştu diye soruyoruz. Cevabı güzel. Haliyle bu güzel ifadesi, bu güzel kelimesi burada durum zarfı oluyor. Tekrar edeceğim. Uyarıda bulunacağım. İsme sorulan nasıl sorusu sizi niteleme sıfatına, fiile sorulan nasıl sorusu sizi durum zarfına götürecektir. Burada bir uyarımız daha var arkadaşlar. İsimlerin sonuna eklenerek onların niteleme sıfatı özelliği kazandıran bazı yapım ekleri vardır Türkçe'de. Mesela l, li, s, sis, cıl, cil, lık, lik, c, ca gibi ekler bu kategoride değerlendirilebilir. Yani çamur normal şartlarda bir isimdir. Ama siz çamurlu yol dediğinizde bakın l, li ekiyle bunu ne yaptınız? Sıfat yaptınız. İnsancıl davranış dediğinizde insan isimdir. Cıl ekiyle, yapım ekiyle, isimden isim yapım ekiyle bunu sıfata çevirmiş oldunuz. Şunu da vurgulayalım arkadaşlar. Sıfatlar mutlaka ilgili olduğu isimlerden önce gelmelidir kuralına da dikkat. Unvan ve meslek bildiren sıfatlar niteleme sıfatıdır. Bunu da hatırlatalım sizlere. Neziha Hanım dediğinizde hanım ifadesi, Doktor Ahmet Bey dediğinizde hem doktor hem bey burada unvan sıfatı olarak geçmektedir. Bunlardan niteleme sıfatı olarak kabul edebiliyoruz. Şimdi niteleme sıfatları ile ilgili çıkmış bir soru paylaşacağım sizlerle. Dediğim gibi kesin sınav sorusudur. Niteleme sıfatı bu yüzden önemlidir. Sorumuz şöyleydi. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi niteleme amacıyla kullanılmamıştır demiş. Köyün meydanında büyük çınarların altında. Burada büyük ve altında kelimelerinin büyük ve altında kelimelerinin altı çizilmiş. Sonrasında pembe yanaklı çocuklar, burada pembe yanaklı çocuklardaki pembe ifadesi, dik yokuşlardaki dik ifadesi ve sevimli köydeki sevimli ifadelerin altı çizilmiş. Şimdi şöyle yapıyoruz. Nasıl çınar? Büyük çınar. Nasıl yanaklı çocuk? Pembe yanaklı çocuk. Nasıl yokuş? Dik yokuş. Nasıl köy? Sevimli köy. Ama altında kelimesi zaten D'de almış. İsmin bulunma hal ekini almış. Bundan dolayı altında kelimesi niteleme amacıyla kullanılmamıştır. Oldukça basit bir soru kalıbı. Ve yine Bununla ilgili çıkmış 2012'de idi yanlış hatırlamıyorsam bir KPSS sorusu. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisini niteleyen bir söz kullanılmamıştır demiş. Şöyle görkemli kenti ifadesindeki kentin altını çizmiş. Soruyorum nasıl kent? Nasıl kenti? Görkemli kenti. Depremde yıkıldı demiş ifadede. Depremle ifadesinin altı çizilmiş ve önünde şiddetli ifadesi var. Şiddetli bir depremde. Şiddetli nasıl depremde? Şiddetli depremde. Devam edelim. Antik kentinde yapılan, yapılanın altı çizilmiş arkadaşlar. Burada bunu bekletiyorum. Heyecan verici kazılarda demiş. Nasıl kazılarda? Heyecan verici kazılarda. Şimdi diğer taraftan efsaneler arasındaki yerini aldığı ifadesi de yer almakta. Buna bağlı olarak biz bu ifadeleri değerlendirirken her zaman hangi sorusu düzeltiyorum, nasıl sorusunu yönelteceğiz. Nasıl sorusu bizim için çok önemli arkadaşlar. Nasıl sorusunu sorduğumuzda cevabı eğer sorduğumuz kelime isimse bizi mutlaka sıfata götürecektir. Bununla birlikte şimdi yapılan sözcüğüne tekrardan döneceğim burada. Yapılan heyecan verici kazılarda demiş. Bu ifadede herhangi bir niteleyici ifade olmadığını görüyoruz. Şimdi arasındaki yer, işte diğer taraftan şiddetli deprem, diğer taraftan heyecan verici kazılar ve bunlar nitelendirici ifadeler almışlar ama diğer taraftan evet, yapılan sözcüğünü niteleyen bir söz kullanılmamış olduğunu da görüyoruz. Çünkü yapılanın önünde antik kentinde yapılan ifadesi var. Zaten yapılan ifadesi hani sıfat fiil eki aldığı için, an eki aldığı için bu doğrudan bir sıfat fiildir. Haliyle bunun önünde herhangi bir niteleyici ifadenin kullanılmadığını da görmekteyiz. Şimdi devam edelim. Belirtme sıfatlarıyla devam edelim. Belirtme sıfatları isimlerden önce gelerek onları işaret, belgisizlik, soru ve sayı yönüyle belirten sözcüklerdir. İlkin işaret sıfatlarıyla başlayalım. Diğer adı gösterme sıfatları. Varlıkların yerlerini işaret yoluyla belirten sıfatlar diyebiliriz biz bu tür sıfatlara. İsme sorulan hangi sorusuna cevap verdiklerini biliyoruz. Bu mahalle, şu yazı, odam, buradaki ev, şuradaki araba, oradaki çocuk. Dikkat ederseniz hangi mahalle bu, hangi yazı şu, hangi dam o, hangi hafta öteki, hangi bina beriki, hangi ceketim öbürü. Bakın bunlar birer işaret sıfatı olarak geçmektedir. Şimdi işaret sıfatı genelde işaret zamiriyle çok karıştırıldığı için bu konuda sizi uyaracağım. Bu kitap benim dediğim zaman bakın ismin önüne gelmiş, bu bir işaret neyidir? Sıfatıdır.
Bu benimdir dersem bu ismin yerini tuttuğu için bu da bir işaret zamiridir. İkisini mutlaka birbirinden ayırt etmemiz gerekecek. Belgisiz sıfatlarla devam edelim bu arada. İsimleri kesinlik anlamı katmadan belirten sıfatlar diye vurgulayalım belgisiz sıfatları. Türkçe'de en fazla kullanılan belgisizlik bildiren ifadeler bazı, her, birkaç, tüm, herhangi, nice, bütün, hiçbir, kimi, çoğu, çok, bir takım, bir kısım, falanca gibi kelimelerdir. Bazı insanlar dediğinizde, şimdi bazı insanlar, kim o bazı insanlar bilmiyorsunuz. Sayı belli değil, kim oldukları belli değil. İşte belgisizlik ifadesi zaten buradan karşımıza çıkıyor. Şimdi birkaç gün bana izin ver. Şimdi birkaç gün derken kaç gün istiyorsunuz siz izni? Belli değil. Bütün insanlar aynı değildir. Yani bütün insanlar derken kaç kişiyi kastettiniz belli değil. Bazı insanlar kimi kitapları çok severler. Şimdi buradaki bazı insanlar derken yine kimi kitaplar derken bunlar birer belgisiz sıfat olarak geçmektedir. Arkadaşlar belgisiz sıfatlar yine belgisiz zamirlerle karışacaktır. Bunun için şöyle gidiyoruz. Birkaç öğrenci derse geldi dediğinizde bakın birkaç öğrenci ismin önüne gelmiş. Bu bir belgisiz nedir? Sıfattır. Birkaçı derse girdi dediğinizde birkaçı, zaten bu tarz belgisizlik bildiren kelimeler genelde ek aldıklarında doğrudan zamirleşirler. Buna da dikkat edelim. Yine sınavda çıkmış idi. Özellikle bu noktaya da vurgumuzu gerçekleştireceğiz. Bir sözcüğü bakın bir sözcüğü herhangi bir anlamıyla kullanılırsa belgisiz sıfat olur. Sayı bildirirse sayı sıfatı olur. KPSS sorusu, bir bilgeye sormuşlar mutluluk nedir diye. Şimdi buradaki birin altını çizmiş idi ÖSYM ve işte 2 numaralı sözcük bir sayı sıfatıdır demişti. Hayır, bir bilgeye sormuşlar ifadesinde geçen bir herhangi bir anlamında kullanıldığı için bu bir belgisiz sıfattır arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi bir takım kelimesi hem sayı sıfatı hem belgisiz sıfat olarak hem de yazım yanlışı olarak karşımıza çıkabilecek bir noktadır. Bir takım sözcüğü bazı anlamıyla kullanılırsa belgisiz özelliği kazanır. Bitişik yazılır. Eğer burada sayı ifadesi olarak kullanılırsa sayı sıfatı olur ve ayrı yazılır. Ayırmak zaten çok kolay. Şimdi bir takım işler bizi buraya getirdi dediğinizde bunun yerine iki getirin bakalım. İki takım işler olmuyor. Bu bir belgisiz sıfattır ve de bitişik yazılır. Ama bir takım fincan dediğinizde Yerine 2 getiriyorum. 2 takım fincan bakın oluyor. Bu da bir sayı sıfatıdır. Bunu da sizin ayrı yazmanız gerekiyor. Geldik soru sıfatlarına. Adları soru yoluyla belirten sözcüklerdir. Soru sözcükleridir. Burada şuna dikkat edin. Soruya genelde hani cevap vermek en mantıklı kuraldır. Nasıl şiirler okursunuz? Uzun şiirler, güzel şiirler. Şimdi uzun şiirler, güzel şiirler birer sıfat olduğu için bu da bir soru sıfatı. Hangi kitap sizin? Cevap veriyorum şu kitap. İşaret sıfatı olduğu için soru sıfatı. Kaç kişi geldi? 3 kişi. Bakın bir sayı sıfatıdır. Bunun için bu da bir soru sıfatı olarak aktarılmaktadır. Kaçıncı mevsim? Beşinci mevsim. Bakın beşinci mevsim bir sayı, sıra sayı sıfatı olduğu için bu da bir soru sıfatı olarak adlandırılmaktadır arkadaşlar. Bunu yine lütfen zamirle karıştırmayalım. Hangi ev sizin? Cevap bu ev. Bu bir soru sıfatı. Hangisi sizin dediğimde cevap bu olduğu için bu da bir işaret, düzelteyim. Bu da bir soru zamiri olacaktır. Çünkü bu burada işaret zamiri olduğu için cevabımız zamir olduğu için bu da soru zamiri olacaktır. Şimdi gelelim sayı sıfatlarına bakalım. Sadece birer örnek verip geçeceğim zaten. Asıl sayı sıfatında sayı bellidir zaten. Mesela 7 kişi, 3 ekmek, 4 ev. Sıra sayıda ıncı inci ekiyle gerçekleştiriliyor. Birinci ev, üçüncü araba şeklinde. Üleştirme, paylaştırma demek. Üleştirme sayı sıfatlarında ikişer kişi, üçer ekmek, dörder elma şeklinde veriyoruz. Kesir sayıda adı üzerinde kesirli yarım elma, işte %5 kar, çeyrek maaş şeklinde sıralayabiliriz. Şunu da hatırlatalım. Üleştirme sayı sıfatlarının her zaman rakamla yazılması gerekiyor. Bunu kesinlikle düzelteyim. Üleştirme sayı sıfatlarının her zaman yazıyla yazılması gerekiyor. Bunu asla rakamla yazamazsınız. Yazarsam ne olur? Yazarsa yazım yanlış olarak kabul etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Buraya kadar geldiğimiz noktada biz hani sıfatları gördük ama bunların hepsinin birer sıfat tamlaması olduğunu da özellikle sizlere hatırlatayım. Adlaşmış sıfatla devam edelim. Şimdi sıfatlar genelde çekim eki almıyor arkadaşlar. Aldıkları takdirde sıfat olmaktan çıkıyorlar. Eğer sıfat ek alırsa, çekim eki alırsa sıfat olmaktan çıkıp adlaşacağını hatırlatalım. Bir sıfat tamlamasında ismin düşürülerek sıfatın ismin yerine kullanılmasıyla adlaşmış sıfatın oluştuğunu belirtelim. Sıfat adlaşırken isme getirilen çekim ekleri de sıfatın üzerine gelecektir. Şimdi yaşlı insanlar yerine siz yaşlılar dediğinizde buradaki yaşlılar adlaşmış sıfat oluyor. Mesela yaralı kişiler hastaneye kaldırıldı yerine yaralılar hastaneye kaldırıldı dediğinizde bu da yine adlaşmış sıfat oluyor. Yaramaz çocuk yine ortalığı birbirine kattı yerine yaramaz yine rahat durmadı dediğinizde bu yaramaz çocuk anlamında kullanıldığı için bu bir adlaşmış sıfat oluyor. Burada özellikle şuna dikkat etmenizi tavsiye edeceğim arkadaşlar. Şimdi bazı insanlar bir sıfat tamlamasıdır. Biz bunun yerine bazıları dediğimizde bu bazıları neden adlaşmış sıfat olmuyor? Bu bir zamir olmuş oluyor. Çünkü sadece Türkçe'de niteleme sıfatları adlaşabilir. Diğer sıfatlar ek aldıklarında genel itibariyle zamirleşirler. Bunu da hatırlatayım. Bir örnek daha vereyim. Şimdi bu evler yerine bunlar dediğinizde bunlar artık ne olmuş oluyor? Zamirleşmiş oluyor. Çünkü sadece niteleme sıfatlarının adlaşabileceğini sizlere tekrardan hatırlatalım. Sıfatlarda pekiştirme konusuyla devam edelim arkadaşlar. Malumunuz pekiştirme sıfatlarda MPRS ünsüzlerinden uygun olan birinin önek halinde getirilmesiyle yapılacak. Beyaz, bembeyaz ev, işte temiz, tertemiz araba, sonra iri, ip iri eller şeklinde pekiştirme sıfatı yapıyoruz. Bir de bunlarda bazen hece düşmesi ya da türemesi de görülebilir. İşte yapayalnız adam şeklinde, sapasağlam ayakkabı şeklinde türeme olabiliyor. Sonrasında şu noktaya da vurgu yapalım. Şimdi pekiştirmeyi yaparken ikilemeleri de pekiştirme olarak kabul edebiliriz. İrili ufaklı taşlar, kırık dökük bir anlatım. Sonra şu nokta mesela m, m, mi, mu, mü ile de yapabiliriz. Güzel mi güzel işte evler şeklinde pekiştirmemizi de gerçekleştirebiliyoruz. Diğer taraftan arkadaşlar sıfatlarda küçültme. Küçültme denilince hani kısma, küçültme anlamı gelsin aklınıza. Bunu genelde Türkçe'de serince oda, C ekiyle nasıl oda? Serince oda, serine yakın anlamında. İncecik işte ip, bak cik ekiyle yaptım. Büyücek bahçe, bu da cek ekiyle yapılmış. Ekşimtırak elma, ekşimtırak yani ekşiye yakın. Körpecik salatalık yani bu da körpe tazecik anlamında kullanılan bir ifade olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Şimdi gelelim sıfatlarda yapıya şöyle bir göz gezdirelim. Yapı denilince basit, türemiş ve birleşik olmak üzere üçe ayrıldığını tekrardan hatırlatmak istiyorum sizlere. Basit sıfatlar yapım eki almayacak zaten, basit bir sözcük de ama şunu da hatırlatalım. Yani sıfatlar genelde çekim eki de almıyor. Haliyle basit sıfatlarda genelde hiç ek görmeyeceksiniz siz. İyi insan, temiz cadde, doğru söz, beyaz sayfalar ve tombul çocuk. Mesela bunlar basit birer sıfattır. Türemiş sıfat, sıfat genelde yapım eki alabilir ve burada yapım eki alması gerekiyor.
<clears throat> Soğuk su mesela soğumaktan soğuk. Parasız adam, parasız, paradan parasız. Kiralık ev, kiradan kiralık. Şekerli çay şeklinde sıfatları biz burada türetebiliyoruz. Türemiş sıfat olarak alabiliyoruz. Bileşik sıfatlarda arkadaşlar en az iki sözcükten oluşan sıfatlardır. Bileşik sıfatlara sıfat grubu adı da verilmektedir. Birkaç şekilde yapıldığını da özellikle vurgulayacağım. Şimdi yapı bakımından bileşik olan bazı sözcüklerin adı nitelemesiyle bileşik sıfat gerçekleştirilebilir. Birçok işçi, bakın bir ve çoktan oluşuyor. Bitişik yazılıyor birçok kelimesi. Hiçbir başarı, hiç ve bir yine bitişik yazılıyor. Uyur gezer adam, uyur ve gezer. Boş boğaz insan, boş boğaz. Kül yutmaz öğretmen. Bakın kül ve yutmazdan oluşmuş. Şimdi bileşik sıfatla ilgili şunu da vurgulayacağım özellikle. Bileşik sıfatlar deyimler, ikilemeler, hani fiilimsiler ve edat gruplarıyla da yapılabiliyor. Burnu havada genç dediğimde sorun bakalım nasıl genç? Burnu havada bakın. Burnu havada olmak deyimiyle yapılmış. Abuk subuk sözler. Bakın nasıl sözler? Abuk subuk ikilemeyle yaptım ben bunu da. Domates gibi yanaklar. Nasıl yanaklar? Domates gibi. Rüzgardan açılan pencere. Sorun bakalım nasıl pencere? Rüzgardan açılan pencere. 2 aylık ücret. Nasıl ücret? 2 aylık ücret şeklinde. Yani siz nasıl sorusunu sorduğunuzda cevabı en az iki kelimeden oluşuyorsa bunu bileşik sıfat olarak kabul edebiliyorsunuz. Sıfatlarda bir de kurallı bileşik sıfatlarımız var. Kurallı bileşik sıfatlarımız iki şekilde yapılır. Çok basittir aslında kurallı bileşik sıfatlar. Bir sıfat tamlamasını alıyorsunuz. Ona lı, li, lu, lü eklerinden uygun olan birini getirip onu tekrardan bir ismin önüne getiriyorsunuz. Yani şimdi geniş oda bir sıfat tamlaması. Ben buna lı, li, lu, lü'den uygun olan birini getiriyorum. Geniş odalı ev. Bakın yeniden bunu sıfat yaptım ve soruyorum nasıl ev? Geniş odalı ev. Mor ceket, mor ceketli çocuk. Tahta kapı, tahta kapılı ev. İşte bunlar birleşik sıfat yapmanın bir yoludur. Diğer taraftan yine ikinci yoluna bakalım. Burada da sıfatla ismin yerini değiştireceğim. Ve biz burada isme üçüncü tekil şahıs eki getirerek bunu tekrardan sıfat yapacağız. Yani kısa boy sıfat tamlamasında isimle sıfatın yeri değişilecek. Boyu kısa çocuk şekline dönecek. Bir örnek daha vereyim. Şimdi temiz kalp, kalbi temiz kişi. Kırık kanadı da siz yapın bakalım.
Evet, bekliyorum cevapları. Kırık kanadı isimle sıfatın yerini değiştirerek isme üçüncü tekil şahıs eki getirip onu yeniden bir isme niteleme amacıyla kullanın. Çok güzel cevaplar. Kırık kanat, kanadı kırık kuş şeklinde ifade edilebilir arkadaşlar. Şimdi geniş oda, odası geniş ev. Evet, sıfatlarla ilgili bilmeniz gerekenler bunlardı. Umarız faydalı olabilmişizdir ki biz bu konuda özellikle ama özellikle can alıcı noktalarla kısa ve işte net bir şekilde dersimizi anlatma gayreti içerisindeyiz. Sabrınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Yeni bir derste görüşmek dileğiyle diyeceğim. O yeni derste mutlaka yoklama alacağım. Hepinize kolaylıklar ve de başarılar. Teşekkürler.
Bugün çıkmış olduğun memurluk sürecinde yeni şeyler öğrenerek hedefine biraz daha yaklaştın. Akademi Denizi Yayıncılık olarak her zaman yanındayız. Yeni bir derste görüşmek üzere.